Otizm farkındalık etkinliklerinin bir tanesindeyiz. Farkındalık günü idi geçtiğimiz günler. Burada da ROMED Derneğimiz alışveriş merkezimizde bir organizasyon gerçekleştiriyor. Çocuklarımızın el becerileriyle yaptığı el ürünlerinin sergilendiği, satıldığı bir stand kurmuşlar. Otizmde eğitimin ne kadar kıymetli olduğunu, sürekli eğitimin ve bu eğitimin bir parçası olarak da beceri eğitiminin, sosyal eğitimin, görsel sanatlarla ilgili eğitimlerin ne kadar kıymetli olduğunu biz burada yavrularımızda görüyoruz. Çok güzel, müstesna eserler ortaya koyuyorlar. 2 gün boyunca burada bu sergi açık duracak. Bütün hemşehrilerimizin bu sergiye gelmelerini, derneğimize ve otizmli öğrencilerimize destek vermelerini temenni ediyorum. Emeği geçen bütün dernek yetkililerine, hocalarımıza teşekkür ediyorum. Ailelerine, evlatlarını böyle güzel bir etkinliğin bir parçası haline, müsaadeleriyle parçası oldukları için ailelerine de teşekkür ediyorum.